Impact marka bir sinyal ve stop aldım. Onu göstereyim size. Şöyle lamba kısmı. Şurada bir arkada düğmesi var. Açıyorsunuz. Kontrol düğmeleri olan bir böyle şuradan gidona takılıyor. Lastiği üstünden koptu. Biraz fazla basıldım sanırım. Gripliyim de biraz, kusura bakmayın. Sesim de kötü çıkıyor olur. Şu direkt yanıyor. Şöyle. Bir daha basarsanız sağ sol yanıyor. Bunu burada da görebiliyorsunuz bu şekilde. Bir daha basarsanız da kapanıyor. Sinyaller bir bastığınızda aktif oluyor. Bir daha basarsanız da kapanıyor. Aynı şekilde sol sinyalde işte açık unutup unutmadığımız, yanıp yanmadığında buradaki kontrol düğmelerinin üstündeki ışıklardan anlayabiliyoruz. Pratik bir şey. Uygun da fiyatı. Bike Store ST Group diye geçiyor. Oradan aldım. 586 mı 568 öyle bir şeydi. 1000 TL üzeri kargo ücretsiz. Ben 1000 TL tamamlamadım. Kargoda bir 70-80 lira kargo 600 lira geldi. 630 falan. Size de göstereyim.